Airport'tan merhaba. Bu hafta stüdyomuzda ilginç bir konuyu konuşacağız. Görme engelliler nasıl gezer, nasıl seyahat ederler, niçin seyahat ederler ve önemli de bir konuğum var. Kürşat Ceylan, Yüreğinden Güç Alanlar Akademisi İcra Kurulu üyesi veyahut da Y G A diyebilirsin. Kürşat hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee, Y G A bir sivil toplum kuruluşu, Yüreğinden Güç Alanlar ismini bize Doğan hocamız, Doğan Cüceloğlu vermişti.
Tam Doğan Hoca'ya yakışan isim olmuş, evet.
<laughs> Bir isim olmuş değil mi?
E bir de Y G A tabii İngilizce açılımlı olduğu için bu daha tutacak bir isim bence.
Evet. <laughs> Sağ olsun Doğan hocamızı da almış olalım buradan.
Şimdi biz seninle Barcelona'da karşılaştık.
Evet.
Barcelona'ya niye gitmiştin?
Ee, aslında Barcelona'ya gitme sebebimiz e, V-Walk görme engelliler için bir akıllı baston geliştirdik Y G A'lı gençlerle birlikte. Ee, ve onu e, Barcelona'da Dünya Mobil Kongresi'nde sunduk. Ee, aslında dünyanın huzuruna çıkmış oldu.
Şimdi bu önemli oranda görme engellilerinin seyahatlerini, sokağa çıkınca önüne çıkacak engelleri kolaylaştıracak, değil mi?
Evet. Evet, aslında şu...
Bir, bir nevi rehber olacak bir şey.
Evet, şu üç tane temel özelliği var akıllı bastonun. Birincisi öndeki göğüs ve baş hizasındaki engelleri algılayıp uyarıyor. İkincisi e, telefonla entegre olabiliyor. Bu ne demek? Yolda yürürken görme engelli birisi telefonunu bastonu üzerinden kontrol edebilecek. Üçüncü olarak da açık platform olarak tasarladık. Yani farklı uygulamalarla da entegre olabiliyor bu baston. Bu sayede de hatta işte navigasyon alabiliyoruz baston üzerinden. Ben bir alışveriş merkezine gittiğim zaman şimdi beni X mağazasına yönlendir dediğimde kapalı alanlarda navigasyon sağlayıp sağa dön, sola dön, düz git diye yönlendirme yapabiliyor. Aynı şey şimdi en güzel yanı havalimanlarında, buradaki çıkış noktalarımız da buydu zaten. Yani geniş kapalı alanlarda ben bir yolculuğa çıktığım zaman açık alanda zaten navigasyon uygulamaları kullanıyorum falan ama havalimanında çok büyük havalimanları, çok farklı ülkeleri geziyorsunuz. Ee, ama sürekli gezinin en önemli noktası da özgürlüğü hissetmektir ya biraz. Onu çok fazla hissedemiyorsunuz görmeyen birisi olarak. Özellikle havalimanına girdiğiniz anda. Çünkü hemen birisi kolunuzdan tutup yardımcı olmaya çalışıyorlar. Çok normal. Hemen bir yere götürmeye çalışıyor. Oradan valizini al, şöyle yap falan ama sürekli birilerine ihtiyacınız olmuş oluyor. Biz bunun aslında kapalı alanlarda da havalimanında doğrudan beni X kapısına götür dediğinde bu baston o e, havalimanına yönlendir, yönlendirmesini hayal ediyoruz. Bunun için de çalışmalara başladık. E, çeşitli havalimanlarıyla da görüşüyoruz.
E onu soracaktım. Havalimanlarında da buna yönelik bir yazılım mı?
Evet, onu tamamen biz geliştiriyoruz zaten. E, şimdi görüştüğümüz havaalanları da var proje halinde. Evimden ilk defa tek başıma bu baston sayesinde çıktım. Boğaziçi Üniversitesi'ndeki eğitim hayatım boyunca da beraberdik.
Daha sonrasında Amerika'ya eğitime gittiğimde de beraberdik. Paraşütle atladığım dağa tırmanırken de beraberdik. Üç kör Avrupa'yı dolaşırken hepimizin elinde de bu bastonlar vardı.
Şimdi sen aynı zamanda da gezen birisin. Bana mesela Tanzanya'ya gittiğini söylemiştin. Kilimanjaro
Evet.
dağa gittiğini. Mesela Barcelona'yı gezebildin mi bilemiyorum ama
Barcelona'yı çok fazla gezemedim çünkü o kongrenin telaşı çok fazla oluyor. Sabahtan akşama kadar oradasınız. Yoğun bir dönem geçiyor. Ama onun dışında dediğiniz gibi farklı ülkeleri gezme fırsatım olmuştu.
nereleri gezdiniz mesela?
Çek Cumhuriyeti, Fransa, Hollanda, Amerika, İngiltere, işte Tanzanya, Bulgaristan, Almanya, Belçika, Avusturya gibi farklı yerler. Hatta benim için en kıymetli olanlardan birisi de üç görme engelli olarak, üç kör olarak Avrupa'yı gezdiğimiz bir tur olmuştu. Ve üç, üç görmeyen acaba başımıza ne kadar farklı şeyler gelebilir ki temalı bir geziydi bizim için. Hollanda, Çek Cumhuriyeti ve Fransa'dan oluşmuştu. Güzel bir deneyim olmuştu.
Şimdi ben şunu merak ediyorum. Diyelim ki iki yüz seksen beş milyon görme engelli var.
Evet.
Bu görme engelliler dünyayı gezerken neyi merak ediyor? Nasıl gezerler? <laughs> Gezince neden zevk alırlar?
Bu çok soruldu böyle. Hani mesela işte Eyfel Kulesi'ne gittik ya. İşte Paris'te Eyfel'e gidince tabii ki çıkalım dedik yani. Herkesin sorusu niye çıkıyorsun ki yani? Ne, yani ne göreceksin? Çünkü insanlar çıkınca gör, görmek için çıkıyor falan. Oysa ki şunu kaçırıyorlar. Mesele görmek değil. Eğer mesele görmek olsaydı e, Eyfel'e çıkmaya hiç kimsenin çıkmasına gerek yoktu. Çünkü zaten şu anda interneti açtıklarında yüzlerce Eyfel'in tepesinden çekilmiş videoyu zaten bulup evet istediğim basamakta onu gör, görebilirler zaten.
Evet. İstediğin basamaktan, evet.
Aslında kendileri için de insanlar için de mesele görmek değil, o anı yaşamak, hissetmek. Tanzanya'da da yani şeye gittiğimizde Tanzanya'da e, hem bir e, Zanzibar, önce Zanzibar'a geçtik, ardından da e, Klim, evet Serengeti ve Ngorongoro'da e, safariye çıktık.
Serengeti'ye
E, evet şey doğru, yani insanlar uzaktan geçen işte antilop sürüsüne işte e, evet odaklanıyor, antilop sürüsünü izliyor.
odaklanıp onu bekliyorlar. Ama sen doğayı dinledin belki.
Evet, bir de şöyle bir şey var. Doğayı dinlemenize gerek yok. Doğa size geliyor ya. Yani böyle bir anda şöyle anlar yaşanıyor.
Evet.
Aslan tam arabanızın dibinde, zaten yukarıdan kalkıp dinleyebiliyorsunuz. Nefes alışını yani öyle bir hissediyorsun ki az önce kavga edip gelmiş bu aslan. Nefes nefese yan, yanınıza gelmiş. Yani o anda e, dönüp ya nasıl kavga etmiş değil mi ya? Evet abi ya kanlı biliyor musun falan diye hani o an anlıyorsunuz, hissediyorsunuz onu. Orada sadece o, o da değil yani işte bir fil geçiyor yanınızdan.
Filin yürüyüşü zaten hissedebiliyorsunuz, o o kadar büyük bir hayvan ki zaten. Ee, onun bir yandan rehberinizden, oradaki kişilerden ilişki ağını dinliyorsunuz. Ya bunlar ne yapar, ne eder?
Peki Zanzibar'da neler hissettin?
Zanzibar e, aslında çok fazla deneyime açık bir yer. E, çünkü yapabileceğiniz bir baharat turu var.
Ha, tam onu soracaktım ben. Çünkü biz de kısa süre önce gidip dönmüştük.
Aha. E, birincisi baharat turu var ve e, tam da benim Zanzibar, az önce dedim ya, e, turist olmayı sevmiyorum e, ve orada e, insanlarla, yerel insanlarla bir arada olmayı seviyorum. Zanzibar'da onu çok rahat yaşayabiliyorsunuz, o ilişkiyi kurabiliyorsunuz. O yüzden e, baharat turu da benim için öyleydi. Tanzanya'daki en güzel anlardan birisi de benim için o Cessna uçakla yolculuk. Çünkü ben e,
Toprak piste indiniz.
eh, aynı bir de pervaneli uçaklara bayılıyorum.
Evet.
Yani böyle on kişilik, evet evet uçtuğunuzu hissediyorsunuz.
Hissediyorsunuz. Evet.
Ya ben o şeyden, kimisi şeyi sever ya, uçuşun ritüelleri vardır. Hani işte girersiniz, işte bir sor, şey orada kontrol eder, herkes emniyet kemerini takmış mı, işte e, biniş tamamlanmış mı falan. Hani o ritüel insanı. Benim yok, o ritüellerde hiç gözüm yok. O uçma hissiyatı, hatta o ritüellerin hiçbirinin olmaması da çok hoşuma gitti.
Peki seyahatlerini nasıl planlıyorsun? Ne, neyi, neye göre merak ediyorsun?
Birincisi, gitmeden önce bir e, şeyleri, orada hangi navigasyonu kullanacağım, ne kullanacağım onlara bir bakıyorum. İkincisi, orada bir yemek şeyi çıkaracağım, e, listesi. Nere, ne, ne yemeliyim, nerelere gitmeliyim çünkü seviyorum. E, farklı lezzetler denemeyi seviyorum. Önemli bir parçası gezilerimin. E, ikincisi, gittiğim yerlerde e, yemenin ötesinde neresi turistik değil ona bakıyorum. Ee, ve şimdi bir yapmaya çalıştığım şey de şu, e, aslında bu şeylerle, geziyle birlikte nerede ne, ne dinleyebilirim, görme engelliler için neler var, onlara da bakıyorum. Yani bir tane müzede görme engelliler için şöyle bir uygulama varmış, gidip bir de onu da deneyeyim. Yani çünkü biz burada bir inovasyon hayata geçireceğiz diyorsak mutlaka dünyada neler var, görme engelliler için neler yapılıyor onlara da bakmamız gerekiyor. Gittiğim yerlerde bir de onlara mutlaka bakarım.
Peki bu uzun uçuşları nasıl geçiriyorsun?
Uzun uçuşlarda bir, uyumamaya çalışıyorum çünkü gerçekten uçma hissiyatını seviyorum. Hele bir de şey olsun diye belki <laughs> kızanlar olacak ama biraz da türbülans olsun diye içten içe de dua ediyorum. Yani yoksa o, evet evet yani yoksa o şimdi jet, jet motorlu uçaklarda falan hiç hissedilmiyor yani gittiğiniz.
Ha, şöyle bir hareket olsun diyorsun. Ya biraz salla kardeşim diyorsun.
Evet, evet birazcık ol.
Arkada bir görme engelli arkadaş var.
<laughs>
Heyecan istiyor diyorsun.
Heyecan, heyecan istiyor diye.
Peki ara, çıkıp koridorda dolaşıyor musun?
Ya, ya mutlaka yani aksi halde zaten ayaklarınız şişiyor, oturmaktan, oturmaktan yoruluyorsunuz.
Evet, biz tavsiye ediyoruz zaten. Kalkın da.
Bir de şey güzel oluyor, arka tarafa geçip muhabbet etmek, e, oradaki Gerek görevlilerle, gerekse sadece siz de değilsiniz ayağa kalkan. Diğer kişilerle muhabbet etmek orada e, bir, bir aslında şey oluşturuyor. Birliktelik oluşturuyor o uçuş. E, dolayısıyla o uzun uçuşlarda mümkünse uyumamaya çalışıyorum.
Şimdi uzun uçuşlarda bizler genellikle işte film izliyoruz, kitap okuyoruz, müzik dinliyoruz falan.
Evet. Evet.
Şimdi bu otomatikman sen daraltıyorsun. Sizin içinde filmler var. Onlar ne derece size hitap ediyor, faydalı oluyor?
Süper yani bunun farkında olmanız bile çok harika Güntay Bey. Çok mutlu etti beni. Ee, şeyde kimi din izleyenler de fark etmiştir. Ee, havayolu, kimi havayolu şirketlerinde.
Türk Hava var mesela.
Evet, Türk Hava Yolları'nda.
Ama seçenek yeterli mi?
Heh.
Ne yapmak lazım?
Şu anda bir kere var olması başlı başına çok güzel. Yani o listeden, film listesi içerisinden ben şeyi seçebiliyorum. Sesli betimlemeli film. Bu ne demek? Filmin sessiz kalan yerleri dış bir ses tarafından görmeyen kişi için anlatılmış.
Evet.
Ben böyle bir versiyon seçebiliyorum. Ee, liste şu anda çok geniş değil. Yani o bütün filmler maalesef sesli betimlemeli değil, herkesin ulaşabildiği. Yaklaşık sekiz dokuz tane film var. Ama gün geçtikçe sayı artıyor. Daha da fazla olacağını inanıyorum. Hani dediğim gibi o güzel, mutlu eden şeylerden birisi işte Türk Hava Yolları'nda bunun oluyor olması. Çünkü ben başka havayolu şirketlerinde, hani farklı ülkelerin havayolu şirketleriyle de uçtum. E, göremedim. O yüzden çok mutlu, çok mutlu ediyor o yüzden.
Çoğunda yok. Evet. E, dolayısıyla o şeyden faydalanıyorsun. Film izliyorsun.
Kesinlikle, kesinlikle da, da, daha e, gelirken İspanya dönüşünde izledim hatta bir film.
Evet. Müzik olayı...
Yani, yani bir, bir tane şey var, bir eksik nokta var, onu söylemem gerekiyor. E, sesli betimleme filmler falan çok güzel ama ekranı kullanamıyoruz. Birisine açtırmam gerekiyor sürekli. Bana sesli betim filmi açar mısınız?
Evet.
Oysa ki ekran da konuşabilir. Benim şu anki telefonum, bilgisayarımın ekranı hepsi konuşuyor. E, ve bu hani çok şey değil, zor yapılacak bir şey değil. E, o ekranlar konuştuğu zaman ben müzikleri de seçebilecek hale geleceğim. Şu anda da müzikleri seçerek şunu dinleyeyim, şu tarzı dinleyeyim diye tek başıma ona karar veremiyorum.
Yapamıyorsunuz.
Evet, aha.
Doğru. Peki şu an epey bir ülke saydın zaten.
Evet.
Amerika'dan Afrika'ya, Avrupa'nın birçok yerini gezmişsin.
Evet.
Galiba uzak doğudan Hindistan, Japonya, Çin falan gibi yerlere
O taraf yok. Çok çok haklısınız.
o tarafa merak mı yok?
Ya, var aslında e, ama bir, bir fırsat olmadı. Şimdi e, bu sene Vietnam ve Kamboçya olabilir. O yani o tarafa gidersem ikisinin turunu mu yapsak acaba arkadaşlarla diye düşünüyoruz. Çünkü diğer taraftaki alternatif de güçlü. Peru'ya, Machu Picchu'ya, o tarafa mı gitsek? Çünkü Güney Amerika'ya da hiç gitmedik.
Hmm. Vallahi bizi ilginç bir şekilde dünyayı gezdirdin yani. Bir görme engelli nasıl eğlenceli bir şekilde gezer, keyif alır. Senin neşeli tavırlarında bunu görmeye çalıştık.
Sağ olun.
İnşallah daha sonra böyle bir yeri bize detaylı anlatırsın. Bir geziye gidersin.
İnşallah.
Bir sonraki sohbetimiz veya Airport'a bu şekilde konuk olma sözünü alarak sana teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Ben davet ettiğiniz için ben teşekkür ederim.